Köyümüzdeki bazı araziler de şehirde tanınan ailelerden olan Hıdır ailesine ve Nüveyr ailesine ait idi. Ben de Afyonkarahisar Emirdağ Ekizce köyündenim. Bizde ta Osmanlı'dan itibaren bir gelenek, bir kabile geleneği sürüyor. Örneğin Osmanlı döneminde Zade gibi bir tesmiye, isim kullanılırken bugün o zadenin oğlu şeklinde çevrildiği zaman diliminde soyadı kanunundan sonra Köycüzadelerin Köycü oğullarının yani Köycü olduğunu, bunun yanında Yıldırımların, Altıntaşların, Akdenizlerin, Yeşil Dağların da ta soy kütüklerinin Osmanlı döneminden ta eski medeniyetlere kadar dayandığını tarihsel olarak inceleyen, ortaya çıkaran, arka planda çalışan araştırmacılar var. İşte bizim köyümüzde de özellikle Köycü oğullarının, Köycüzadelerin bu toprak tarım işleriyle meşgul olduklarını, yaz tatilinde bizleri Danimarka'da ikamet eden, orada kamuda veteriner hekim olarak çalışan Kemal Altıntaş kardeşim ki onlar da aynı Köycüzadeler gibi Altıntaş oğulları Altıntaş ismini devam ettiriyorlar. Yine Kesten oğulları dediğimiz köycülerin bir bölümü diyebiliriz. Bir kolu yani o göbeğin, onların arazilerinde yine tarım işleriyle meşgul olduklarını, peki kendileri mi yapıyor? Hayır. Hani ecir deriz. Çalışan, ücreti mukabilinde çalışan, yani sürülerinin çobanları, tarlalarının bir nevi amele deniliyor. Bugün bu terimin biraz bazı kardeşlerimizin tabiriyle çok çalışan öğrenciler tavsif edilirken kullanılan bir sıfat olarak da karşımıza çıkıyor. Yani o kelimeye yüklenilen anlamın zaman zaman farklı şekillerde tezahürünü de görüyoruz. Hatta şöyle demişti, yerin altı da onların, yerin üstü de onların. Ben onun her ne kadar o andaki sohbette müdahale etmesem de evet yerin üstü onların olabilir ama infak yaparak Hazreti Osman bütün servetini Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın önüne o sıkıntılı günlerde döküyordu dinarları, dirhemleri ve ticaret çok etkin bir durumda. Örneğin o dönemde Yemen'e, Suriye'ye yapılan ticaret kervanlarından bir kısmı Hazreti Osman'ındı. Ticaret kervanları Mekke'ye dönünce etrafını tüccarlar çevirdi. Osman, bu develerin yüküyle birlikte, erzaklarıyla birlikte bize sat. Satamam. Niçin? Sizden daha fazla veren var. Tacirler artırdıkça artırdılar, artırdıkça artırdılar. Hazreti Osman'ın satmadığını gördüler. Dediler ki, ya Osman, Mekke'de bu ticaret kervanına bizden daha çok para veren kim? Bilelim. Sürekli biz artırdıkça hep sizden daha fazla veren var dedin. Allah diyerek ticaret kervanının üzerindeki yükleriyle birlikte fakirlere tasadduk edilmesini emrediyordu. Allahu Teala 1'e 10 ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın ifade ettiği veçile ila seb'i mi'e zıyfin. 10'dan 700'e kadar, 1'e 10 ya da 1'den 700'e kadar bir iyiliğin, hasenenin Allah katında mükafatı olduğunu ifade ediyor ve başak örneği de var. Yani bir tohumdan örneğin bir başağın çıktığını ve o başaktan da alınan tohumların ondan artık 100'e kadar bir başaktan tohum çıktığını, yani buğday tanesinin çıktığını hesap ederseniz Allahu Teala sizin yaptıklarınıza ister buğday örneği ister bir başka hububat örneği, yani 1'e 10, 1'e 700'e kadar Allahu Teala sizin ikramlarınız ve ihsanlarınız karşısında veriyor. Eğer o kardeşlerim ürettikleri topraktan fakirin, yetimin hakkını da gözetiyorlarsa, evet toprağın altı da onların diye teslim etmek lazım. İnfak kültürünün zayıfladığını, öldürmesek de zayıfladığını ifade etmiş olalım.